Çamların altında verdiğin bu sevgi.
Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel.
Benden sorsan dumanlardır derdim. Hani gözlerim hala bülbülleri susturup dinler.
Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle, hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum, neden aşkım hiç sönmeyecek? Gitti, o dönmeyecek. Uzun yıllar geçse bile yaşarım hayaliyle.
Gümüşle sen, gümüşle.
Bugün bizim için Çınar'la ilk bir dansımız oldu. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizim için çok değerli olduğu için benim için çok güzel bir hatıra oldu. İlk dansımızı burada öğretmenlerimiz sayesinde yaptık. 14 Şubat'ta yaklaşıyor. Bize çok güzel bir anne oğul hatırası olarak kaldı. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Buna vesile olduğunuz için de.
Sevginin paylaştıkça çoğaldığı bu özel günde bu kıymetli organizasyonu hazırlayan değerli öğretmenlerimize ve katkılarından dolayı kurumumuza sonsuz teşekkür ediyorum. Sevgi hayatın en tatlı şarkısıdır. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sıkı aşkını kutlu olsun.
<laughs> Çok güzel bir gündü bizim için. Çok güzel bir anı olarak kaldı. Dansımızı da yaptık. İnşallah herkes birbirini sever. Kavga gürültü olmaz. İyi bir şekilde yaşayıp gideriz. Öğretmenlerimize de çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel günde hepimiz birlikte olduk.
Sevgi bir bahar sabahı açan çiçekler gibidir. Çok güzel.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.